Bir yaz günü rastladım, mavi gözler manalı. Durmaz kalbim inceden, atar aşka yanalı. A güzelim gülüşün her mevsimde bahar mı? Öyle bildim yürekten seni sevda sanalı. Öyle bildim yürekten seni sevda sanalı. Bulutlardan gül düşer aşkın deli çağında, kalbim ismin çağırır gir bak gönül bağında. Sen yaşarsın inan ki hem solunda sağında, öyle bildim yürekten seni sevda sanalı, öyle bildim yürekten seni sevda sanalı. Gözlerimde uykunun bir uğraşı olmadı. Serabın var gecemde, kirpik kirpik bulmadı. Aşkın pınar içimde henüz testi dolmadı. Öyle bildim yürekten seni sevda sanalı, öyle bildim yürekten seni sevda sanalı. Bir yaz günü rastladım, mavi gözler manalı. Durmaz kalbim inceden, atar aşka yanalı. A güzelim gülüşün her mevsimde bahar mı? Öyle bildim yürekten seni sevda sanalı. Öyle bildim yürekten seni sevda sanalı.